Oy korona korona. Ne, ne düşürdün bizi bu hallere? Hocam da hiç temiz olmadı ya. Çekiyor mu?
Kontrol ediyorum Turan.
Çekme.
Hiç parlamamış ha. <laughs> Dur yakından bakayım.
Bak. Olmuş mu?
Bakayım.
Necla Usta oluyor mu?
Yok, şuralar hep tozlu.
Nereler?
Şuralar.
Bir şey olmaz o kadar da.
Yok, beğenmedim.
Çektin mi? Nerede leke var?
Şey, dış çerçevelerini sildin mi?
Biri mangal yapıyor ha.
Hı.
Oo.
Sen dış çerçevelerini sildin mi?
Bizim
Mangalı falan bırak şimdi.
sildim.
<laughs> Allah Allah, adama bak.
<laughs> Kadın al, almış telefonu, orayı sildi mi burayı sildin mi?
Hay bir şeylere bakıyorum telefondan.
Yok ya.
Arkadaşımdan mesaj gelmiş.
Başlarım mesajlarına, beni, beni yeme.